Şöyle dudaklarının arasına koyuyorsun.
İngilizler gelmiş demişler ki bu Hintlilerin neden demişler papyonları yok. Bütün Hindilere papyon takıla.
Madagaskar dünyanın tümü. Swahili'de en güzel sözler.
Gezmeyelim Görelim'in en şapkalı bölümüne hoş geldiniz. Kenya'ya, Nairobi'ye gidiyoruz.
Kenya'ya gidiyoruz. Kenya'dan Nairobi'ye gidiyoruz.
Sen gerçekten Kenya'ya gitmenin sınırından döndün.
Döndüm.
Evet.
Arkadaşım orada yaşıyor. Ee, Birleşmiş Milletler'de kalkındırmaya çalıştı orayı.
Ne yapıyordu arkadaşın orada? Zürafa değil mi? Zürafaymış arkadaşı Evrim'in.
Güzel falan.
Arkadaşım orada yaşıyor ve gel gel dedi ama anlamadım ben ne dediğini.
Anlamadım.
Çünkü gibi.
Momo dedi. Neyse, Birleşmiş Milletler'de çalışıyordu. İsmini vermek istemiyorum. Belki sorunlu olur. Çok çok izlendiğimiz için belki kurulun önünde düşer falan.
Kurumun mu?
Çalışıyordu.
Birleşmiş Milletler'de bize şey değil mi? Tüm kurul büyük dev ekranda açmışlar. <laughs>
Senden bahsediyorlar falan. Çıkışını veriyoruz diye. Emrah kusura bakma seni de yaktık ama.
Birleşmiş Milletler bize. Emrah ismini verdi.
Emrah aa, orada çalışıyordu. Kalkınma fonunda kalkındıramayınca bu Almanya'ya gitti.
İki yıldır oradasın.
<laughs> Orada.
Sen orayı kalkındıramadın. Hazır kalkınmış bir yere git de gör.
Afrika'nın göz bebeği. Niye?
Niye?
Ee, koy haritayı buraya. Afrika'nın tam gözünde böyle. O kafa gibi ya birazcık böyle. Afrika kafatasına benzedi.
Afrika'yı kafatasına benzettiği göze ben benziyor.
Evet. Tam gözünde göz bebeği.
Onu kastetmemiş olabilirler bence ama yine de güzel, güzel.
Ben ben öyle kastettim. Kardeşim.
Varmış.
Çok toz varmış.
Afrika'nın genel problemi değil midir çok toz olması?
Diye. Benim de evimin genel programı benim evim Afrika'da mı acaba diye.
Çöl möl diye. Hiç Afrika gibi değil. Çünkü Afrika deyince en klişesinden bize dediler ya, su yok, çok kurak, işte çok böyle uçsuz bucaksız sıfır yeşilliklerde arada birbirini yiyen hayvanlar görüyoruz gibi belgesellerden bildiğimiz Afrika bu.
<laughs> Ben sana
Ama Nairobi arkadaşlar bayağı e, ılıman iklimi olan, e, işte ne bileyim bayağı yeşillikler içinde gayet gelişmiş bir şehir.
hiç izlememiş. Tamam. Bilmiyorum, bana Afrika çok büyük bir yer ya. Bunlar hiç şaşırtıcı gelmedi.
He.
Ben de bir gezindim şöyle dolandım dediğin gibi.
Yok lan. Ama niye abi? Star Wars'da da oluyor. Star Wars'da mesela bir tane gezegene gidiyorlar, oranın çarşısına iniyorlar.
Ne bekliyorsun? Çöl mü istiyorsun?
<laughs> Ben de niye Afrika'yı, niye Nairobi gibi şey yapamam mı?
Şimdi bak sana dünya haritasından gösteririm.
Ha.
Böyle bir kuşak var. O kuşak hep yeşillik. Bilgi.
Resmi dil İngilizce ama Swahili diye bir aynen orada üç ülkede, Tanzanya'da, Ugan, Uganda'da, Uganya, Uganda'da ve e, şeyde burada Kenya'da kullanılan bir dil.
Swahili dili denilen. Ortak, ortak lisan kullanıyorlar çünkü. Hı. Swahili'de en güzel sözler. Ya yanlış bir şey çıkmasın şimdi.
Şey yazsana, panda sahibine Swahilice şaka yapıyor. Ha, Tanzanya aksanını dinliyoruz büyük ihtimalle Swahilice'nin.
Çok Arapça kelime varmış. Onu söyleyeyim içinde.
Olabilir. Swahilice mi?
O kadar. Swahili'de.
Anladım.
Ya daha doğrusu hepsinde, yani orada konuşulan bütün dillerde, çünkü çok eski dönemlerde Arap Arapça çok fazla şey varmış. Bu kadar bilgi ise bilgi.
Anladım.
elli beş bin yine küçük çaplı arsa şakanı yapmak ister misin burada?
Hayır. Sonra da diyorlar ki insanlar Ömer'in arsa fetişi var gibi söylentiler çıktı.
Evet.
Yok abi.
Kalma çok ucuz arkadaşlar. Nairobi'ye mutlaka gidin. altı yüz otuz üç işte beş bin beş yüz, iki bin beş yüz lira diyelim, ortalama aldım. Matematik desem var.
Oğlum dört işlemin çok ya.
Haydi. Ve uçak sesi.
Bir uçak sesi. İşte geldik Nairobi'ye.
Evet ya.
Dünyanın göz bebeği dedim.
Oğlum ayrı şey.
Bak bak bu kaşı, bu kafatası, bu çenesi, bu burnu, bu burada sümüğü.
Ha.
Madagaskar dünyanın, Afrika'nın sümüğü.
Sümkürüğü mü diyorsun?
Sümüğü. Tabii onlar öyle demiyor.
Anladım.
Biz daha çok tatak diyorlar onlar.
Gerçekten bu benim ayıbımmış ya. Afrika'nın yarısı yeşil lan. Ya yukarılar çöl.
Hocam.
İkinci Dünya Savaşı'nda e, evet yani.
Bu çöle biz de dahiliz kardeşim. Cinsel açlığın çölü. Evet.
Evet. <laughs> Gerçekten gene <laughs> güneye tatile giderken böyle Manisa'dan geçersin.
Gördüğünüz gibi yerler toz.
Şehir merkezinden çıktın da hafif böyle ilçelere doğru gittiğin yerlerdeki ha böyle
Ha. Evet, şu, şu mimari de birazcık onu andırıyor. Arka tarafta binanın şey muhtemelen ahırmış. Burayı böyle tenekeyle kapatıp burada şey yapıyor.
evet burada olabilir.
Islama köfteci yapmış. Hayatımda yaşadığım en büyük dümeni yaşadım biliyor musun? Yani buna hala böyle geceleri bazen aklıma geliyor. Bak otobüs kalktı, böyle dinlenme tesisi de değil. Bir yerde durdu. Herhalde yolcu alacak kendi küçük işletmeleri. Abi böyle bir boyozcu var.
Hı.
İnanılmaz güzel boyoz görünüyor. Tamam, koku geliyor böyle. Bir anda böyle yeni çıkıyor boyozlar yani. Dumanlar üstünde tangur tungur boyozları atıyorlar. Herkes tabii ki sıraya giriyor. Alıyorsun abi boyoz. Otobüste yiyorsun katır kutur bayat.
Hı.
Tamamen dümen, tamam mı? Tangur tungurlar bilmem neler fırına, fırının çalıştığı falan da yok yani.
Aa.
Hiçbir şekilde tam dümen.
Boyo, ko- biri koku basıyor oradan değil mi?
Ve günlerce bunu al, ya bunu yapmıyorlarsa namerdim bak.
Puf, puf, boyoz kokusu basıyor. <laughs>
Gerçekten böyle bir dümen görmedim arkadaşlar. Gidiyorsun böyle keriz gibi alıyorsun.
Ama şey değil mi? Ama hemen otobüste hareket edeceği için.
Tabii tabii gidecek şimdi evet falan diye. Bak hepsi de bir işbirlikçi yani. Otobüs şirketi, muavini, boyozcusu, oradaki tezgahtarı.
Ulan.
Tam bir dümen arkadaş ya.
Ama abi bu dümeni keşke daha büyük e, do- şeylerde dolandırıcılıklarda kullansa. Sadece boyoz satmak için gerçekten de arkadaşlar çok böyle şey değil mi ya?
Bence de yani. Onlar için küçük, benim için büyük bir dolandırıcılık.
Bu arada şu an arabayla gidiyor gibiyiz.
Arabaya ters gidiyoruz bir de.
Çok iyi. Vay.
Trafiğin tersi yönünde gidiyoruz.
Güzel.
Arabanın düzü burası. Bak baştan söyleyeyim. Bak abi de diyor ki abi yanlış gidiyorsunuz demiyor.
Aha dövecek bizi. Kolunu sıyırdı.
Ayda biraz bir bela abiciğim ama.
<laughs> Biz Türkiye'den geliyoruz. Ee, Ayna diye bir program vardı, hatırlar mısınız?
<laughs> Hatırlar mısın?
<laughs>
Bizim bir arkadaşımız geliyordu buraya. Onu sonra aldılar içeri. Aldı, bilmiyorum aldılar mı?
Evet.
Alacaklardı.
Bizim alakamız yok ama yani.
<laughs> Ben e, evet satıyorlar.
Şurada bir şey mi satıyorlar?
Bir şey sattığı yok. Muhtemelen bu bir dümen. Sen <laughs> geleceksin.
<laughs> Boyoz. Seni burada da tokatlıyorlar değil mi?
Geleceksin diyeceksin ki
Seni soyacağız'a böyle istasyon yapmışlar.
ha, seni satıyor.
Gel abi otur şuraya. Çünkü hiçbir şey satmıyor, anladın mı yani?
Vaat satıyor daha ziyade yani.
Va ha.
Hani bir şey satıyor olmanın vaadini satıyor.
Seni öldürmeyeceğiz. Cüzdanını verirsen seni öldürmeyiz gibi bir şey.
Öldürme. Aynen öldürmeyeceğiz. Şu anda ırkçılık yaptığını düşünüyor musun?
Hayır.
Bir hissediyor musun ufaktan yani?
Hayır. Şehir tehlikeli dediler.
Ha, şehir tehlikeli.
Şehir tehlikeli dediler. Gezelim.
Bak bunların en önemli şeyleri, turistik eserlerinden bir tanesi bu delisi.
Evet. <laughs>
Bu kendini e, motoru var gibi sanıyor. Tamam mı?
Nairobi'nin delisi mi bu?
Nairobi'nin delisi.
Bu senin arkadaşın mı?
Bu benim arkadaşım kendisi Emrah.
Okey. Şehri kalkındıramayınca kafayı yemiş.
Ya böyle şey kalkın. Böyle kalkın lan diye geziyor. Birazcık bir evet kafa gitmiş bu abimizin. yüzde yetmiş ulaşım dolmuşla yapılıyor ve bu dolmuşlar öyle böyle dolmuşlar değil. Bayağı mafyatik tipler yani. Hani götün kesilsin istiyorsan ki biz birkaç programdır bir götümüz kesilsin Diye uğraşıyor gibiyiz. Bayağı da ünlü dolmuşlar. Hatta şeyde Sense eight'teki bu bir karakter vardı hani. Bakayım bakayım.
Ha, ama o çocuk düzgün bir çocuk gibiydi. Hiç illegal bir çocuk değil gibiydi.
Adını not almıştım. Kappeus değil işte.
Ha.
İyi insanlar da var hocam. Sen bunları kop, topyekun şey yapma. Bela yani. Hani böyle bilmem neyi çiğniyorlar.
Abi şeyi anladım.
Getir o çiğnediği şeyi yan getirttim işte. Bakalım ne oluyormuş.
Ha, ha.
Biraz şiddete meyilli olunuyor falan filan. Ben birazcık kendimde
Oğlum ama düşünüyorum ben, bizim de Kadıköy, Bostancı, Kadıköy, Kartal dolmuşlarında da böyle abiler var acaba.
var.
Premium ekonomi yazıyor. Bu şey gibi bizim şehirler arası otobüslerde de başında lüks yazarsa çok boktandır arkadaşlar o firma. Ereğli firmanın adı. Lüks Ereğli dediği zaman daha kötüsü gibi bir şey.
Tamam sıçtım. Sıçtım. Yani berbat bir yere geldim demektir.
Çok kötü. Bu da yani premium ekonomi yazıyor arkadaşlar. Yani bir şeyin premium olmadığı <laughs> bu kadar belli olur ya. Cıvıl cıvıl ama bu cıvıl cıvıllığın içinde bayağı adam tokatlıyorlar gibi bir durum var.
Yani tabii tabii tokatlıyorsun zaten, oturamıyorsun bile. Uçuyor gibi yerli halkı biniyor, mecburen biniyor.
Daha çok gezmiş.
İşte bizim program gibi düşün, mecburiyetten izleniyor.
Ha.
Ben çalışır.
Nairobi'nin çiçek abbası bunlar.
Bir nevi.
Ha?
Hani ay, aa, güzel iyi bağladı.
Ne? Şakir mi diyeyim? Anladın mı? Ha, anladım işte.
Şakir mi diyeyim ne diyeyim ne oluyor lan? Evet. Bu normal düz. Ulan ne güzel yaptın ha.
Ha, güzel.
Bunlar sürekli ağızlarında pek çok Afrika'nın pek çok bölgesinde bu tüketilen bir e, çat gat veya gat denilen bir.
Keyif verici bir madde mi abi? Söyleyemiyorsun. İki saattir onu getirmeye çalışıyorum.
Valla söyleyemiyorum hocam, keyif verici. Kullanmayın, kullanmayı tavsiye etmiyoruz. Ama biz şimdi sizler için dene- deneyeceğiz. Hmm, getir bakalım birer tane.
Ne bu?
Bunu şimdi bunun bir yöntemi var hocam.
Adı ne bunun şimdi?
Bunun adı gat, tamam mı?
Evet. Gat.
Şöyle göstereyim. Şimdi bunu alıyorsun abi.
Ha.
Şöyle dudaklarının arasına koyuyorsun. Öyle yemiyor.
Hı.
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 Şöyle.
Hı. Hı. Evrim. Arkadaşın seni yemiş.
Niye?
Roka bu abi.
Yok canım. Yapmamıştır öyle şey.
Ye bakayım.
Biraz belki kafası gelecek diye tahmin ediyorum. Normal roka mı lan?
Ben çok iyi inek taklidi yaparım biliyor musun?
Ulan Emrah. Getirdi önümüze rokayı.
O boyozcu elemanlar da seni böyle tokatlıyor işte. Demek ki sen yemek konusunda tokatlanan bir insansın abi. Ama roka bir yerde keyif veriyor.
Ve
Roka domates salatası bayağı keyiflidir yani.
abi roka, sabahları roka yemeden kendime gelemiyorum.
Ha?
Bir roka, bir domates, çeri domates, ikisi.
Üçüncü, üçüncü dalga rokacısı var bizim orada. Oradan alabilirsin.
Burada da aynı motora binen iki kişi gözlemliyoruz.
Aa.
Ben önceden araştırma yaptım.
Aa, bizde çift kişilikli bisikletler gibi.
Buna çift, evet. Bunu sadece bizim programda görebileceğiniz bir özellik. Yani sanırsın ki başka kişi aynı kişi.
Peki meşhur mu Nairobi'de bu? Bir, bir sürü insan görüyor muyuz böyle?
Meşhur değil. Umudum şu yönde, meşhur edeceğiz.
Ha.
Aslında yeşillik meşillik de bir yer. Mesela Bilecik de öyle. Bilecik de aynı böyle.
Dandik dedin az önce.
Bak girin bakın Bilecik'e de bir gün gidelim.
Biliyor musun? Evrim az önce dandik dedi arkadaşlar, onu söyleyeyim mi?
Dandik falan demedim. Dandik derken kim bilecek dedim yani. Hani bu dediğimi kim bilecek? Eğer yayınlamazsak kim bilecek? Dandik, e, dandik demeyelim tabii de. Bak heykelleri bunların. Peluş saçlı kadın e, soyutlaması.
Kırba, kırbaç heykelim bu. Ne bu?
Evet. Bar ortamları çok meşhur buranın, tamam mı?
Ha.
Roxy. Abi akşamları kaynıyor.
Anladım.
Tamam mı? Akşamları kaynayan bir ortam yani.
Akşamları kaynıyor belli. Buradan yediğinle akşamları miden kaynıyor olabilir.
Bak sıra oluyor. Şimdi gündüz bakma, gündüz bakma. Gece bambaşka oluyor.
Ha ha.
Roxy abi, Roxy'de. Burada mesela müzik günleri oluyor. Bu zamanında Sudanlı askerler galiba. Ben de Emrah'ın yalancısıyım, arkadaşımın yalancısıyım. Araştırmadım açıkçası.
<laughs> Emrah'cığım gerçekten sıkmış sana.
Doğrulamadım da. Ee, doğrulamadım da.
Abi sonra küçük cüceler oturuyor orada, tamam mı? Cüceler ejderhalarına bindiği için o evlerde şimdi Kenyalıların kendisi.
Slums'lar bayağı bildiğin tenekeden evler hocam. Ortam şöyle yani. Bir bak.
Wow.
Burada kiralıyorlarmış bunları bir de. Kiralıkmış yani.
Airbnb oluyor mu? Güzel.
Airbnb olsun. Dışarıdan baktığında burada mesela bir burayı normal gezemezsin. Bak adamı adamın eli de elini kopartmışlar, görüyor musun?
Az önce şeydi ya. Aa.
<laughs> Öyle bir gergin ortam ve adam bak elini kopartmış gezdiriyor.
Ha.
Çok fena bir ortam.
Güzel.
Mutfaklar böyle yani.
Açık mutfak diyebilir miyiz?
Açık mutfak diyebiliriz.
Güzel, güzel.
Yani hani öyle pazarlıyoruz.
Amerikan mutfak.
Bak hediyelik eşyası burası.
Aa güzel. Ne saçma.
Şöyle bir hediyelik eşya.
Bidon mu alacağız burada hediyelik eşya?
Bilmiyorum abi yani hani
Anne sana ne getir? Bir Kenya'dan bidon getirdin. Moloz dökülüyor buralara diye anlıyorum.
Darda. Evet evet molozun molozu meşhur.
Moloz dökme sahası. Arkadaşlar evet, Nairobi'nin moloz dökme sahasına geldik. Sizi buraya. Herkes götürmez sizi.
İşte az önceki slumlarda gezerken duş alma ihtiyacı hissettim. Burada çok kolay bir şekilde alabiliyorsun.
Aa çok iyi. Çok iyi.
Ve bir değil iki.
Hangi gelişmiş Avrupa abi iki duş.
Yani çok düşünceli bir hareket.
Arkadaşlar hangi gelişmiş Avrupa şehrinde sokakta gezerken aa benim duş almam lazım, duş ihtiyacım var dedim ve hemen girdim duş alabildim.
Evet.
Yok abi.
O yüzden burayı bir kafamda şey yaptım.
Güzel.
Mutlaka görmemiz gerektiğini düşündüğüm bir yerde.
Vallahi ben de ben de alırız.
Yani bir yerde duş alırız diye tahmin ediyorum. Sonra bir daha ne alabiliriz diyorum. Aa.
Duş alırken bakteri de alıyorsun gibi bir durumda.
<laughs> Tabii tabii.
Çünkü sular gerçekten çok kirliymiş arkadaşlar. Duş alırken ağzınızı kapayın gibi anlamsız bir detay var yani.
Evet, biraz tatsız bir. Bu bidon su sıkıntısı bundan kaynaklanıyor işte, anladın mı? Bidon, bidon bol bir de.
Bütün bidonlar patlak. Yok, su var. Depolar delik arkadaşlar Afrika'da.
Bir de deresi meşhur buranın. Yani gerçekten baktın duş alamadın. Burada bir şey yaparsın yani hani tertemiz bir dere.
Aa çok iyi. Çok iyi abi. Tertemiz bir akan bir dere. Vallahi.
Bak diyor burada duş al diyor. Az önceki abiye saçlar diyor senin uzun diyor. Uzun süre yıkaman gerekiyor diyor.
Ha.
Dolayısıyla burada alırsın.
Çok iyi. Alırsın. Çok iyi.
Kaç lira versen burada duş alırsın?
Söyle teklifini.
beş yüz bin lira.
beş yüz bin lira tedavine gider abi.
bir milyon.
Yok abi, çok iyi para olması lazım.
Okey tamam. Yani alınacak yer değil diye anlıyorum.
Yok ben işte on milyon lirayı falan belki olabilir.
Vay be. Sen bayağı bu işi yaparsın ha. Sanki Kenya, efendim Nairobi böyle hep sılanmış, teneke evmiş, duşmuş falan dereymiş.
E şundan evet. Evet şey gibi yanlış anlaşılma olsun istemem. Sanki bu, böyle bir yermiş gibi değil.
Öyle değil. Değil değil. Tarihi Afrika evi diye bir şeye geldik.
Tarihi Afrika evi mi? Orası Tarihi Afrika brandası gibi onlar.
Brandası bunlar. Yani geçmişle gelecek bir arada.
Ya küçük, sizi küçük mimarlar ya.
Afrika'nın Allah billah bilir, biliriz.
Bayılıyorsunuz ya.
Bir, yaklaştıkça uzaklaşan bir ev adeta.
Bayılıyorsunuz. Onu aldım, onu böyle yaptım.
Parayla gezdiriyorlar. İçeride yemek memek yapıyorlarmış Ömer. Ben biraz araştırdım.
Afrika evi derken o günlük hayatım mı ben e, orada şey yapıyorum.
E öyleymiş yani. Hep slum'dı, teneke ev değil. Bunun normal düz evde var ya.
Güzel.
Ama düz ev.
Güzel abi. Meşhur Afrika evi Çekmeköy'de gibi de yani bayağı Çekmeköy villaları gibi bir villa burası.
Evet. Evet. Afrika evinden ağacı, Afrika ağacı, Afrika taburesi, meşhur Afrika konteynerları.
Bu da meşhur Afrika ağacı mı? Konteynerları.
Bak Afrika evi bu da olabilir ha. Ulan ben yanlış şeye mi baktım acaba? Afrika evi bu mu yoksa?
E, teki deriz ya.
Çünkü ha, gider bakarsın.
Kim nereden bilecek Afrika evi? Evrimin arkadaşı bize öyle söyledi arkadaşlar.
Afrika tavuğu.
Meşhur Afrika hindisi, papyonlu.
Papyonlu evet.
İngilizler gelmiş demişler ki bu Hindilerin neden demişler papyonları yok. Bütün Hindilere papyon takıla.
Sen bunu şey sanırsın. Ha bahçeye süs koymuşlar.
Ha, değil, anladım.
Değil. Gerçek. Fortum sanırsın yılan.
Tehlikeli bir yılan arkadaşlar, dikkat edin.
Evet evet. Su püskürtür.
Mesela yani <laughs> terliğinizdeki kumları falan fortum yılanıyla diyebilirsin.
<laughs> Eğitilince çok güzel oluyor.
Mesela şey oluyor evet yani bizim mesela yazlık bellere falan eğitsen olur yani.
Değil mi?
National Park var. National Park'a gidelim.
Aa hadi güzel. Nairobi Milli Bahçesi.
Aynen.
Millet Bahçesi pardon.
Aynen bak. Bulacağız.
Wow, gerçekten bayağı milli bir bahçe.
Yani burada hayvanları göreceğiz hocam, tamam mı?
Abi.
Ömer.
Ha.
Bak hayvan var. Nereden anladın dersen burada hayvan sıçmış.
Ha, sıçmışlar diyorsun.
Bir dakika. Zürafa boku.
Zürafa bu. Fil yetimhanesi varmış.
Aynen.
Ya bir insanın cebindeki parayı almak için fil zaten zaten. Yavru fil zaten. Bir de yetim yavru filler. Şey diyorsun, ne olur bütün evimi barkımı sizin üstünüze yapayım gibi bir noktada.
Silahlı girilmez öncelikle.
Silahla girilmez. Çünkü zaten bu hayvanlar yetim, bir de hayvanları vurmayın.
Yani bunu söyleyeyim. Değil mi?
Arkadaşlar bu filleri sahiplenebiliyorsunuz.
Ama
Kedi sahiplenmek gibi değil. Sadece hayvanların bakım parasını ödeyip hayvanların e, işte şeylerinden, koruyucu ailelerinden biri oluyorsunuz gibi bir, bir şey var.
aynen evlat ediniyorsun aslında.
Evet. Evet.
Ee, bunlar da işte bu sütleri mütleri alıyorlar. Senin için bakıyorlar. Arkadaşım var Emrah, inanmayanlar baksın <laughs> programın başına. Mecburen fil sahiplendi. Yani hani bari bunu yapayım diye kızı var bir tane, ona sahiplenmiş.
Ha anladım. Kızı mı var?
Kızı var.
Ha.
Ama fil kızı değil. Kız, normal kızı var.
Fil kızı değil mi? Kendi kızına fil mi?
Erkek fil sahiplenmiş.
Kendi kızına erkek fil mi sahiplenmiş?
Erkek fil sahiplenmiş.
Anladım.
Ama kardeş kardeş büyüsünler istemiş. Yani bayağı aç diyor lan.
Oğlum çok komik lan.
<laughs> Çocuk oğlum bu.
Fil biberonuna bak. Tamam oğlum işte fil biberonu çok komik değil mi?
Ben, güzel lan. Ben isterdim bir fil e, sahiplenmek. Ama hep küçük kalacak. Cüce fil falan isterdim.
Fil kreşi gibi.
Evet tamam. Yani buraya para verince çamur falan atıyorlar üzerine fillerin.
Tamam. Anladım.
Yani sana zürafa bulamadım ama zebra herhalde seni keser diye tahmin ediyorum.
Keser.
Bunlar çizgili hayvanlar, öncelikle onu söyleyeyim.
Evet.
Ee, bir ufak dikkat. Anladın mı? Yani sırf burası için giyindim.
Aa!
Zebra ile bir safariye çıktığında doğanın kendisi olacaksın.
Zebra temalı tişörtünle. Evet. Ha. Zebraların yanına gidip sen böyle dursan anlamıyorlar mı senin insan olduğunu?
Sana ot diye. Tabii ben dur. O mesela orada beni evlat ediniyorlar, anladın mı? <laughs> Kardeş insan.
<laughs> Yetim Evrimler Çiftliği.
<laughs>
Burası da arkadaşlar türü yok olma tehlikesi geçen Rothschild zürafaları galiba.
Şöyle bir bakalım. Ciddi misin?
Evet abi, bir işte Amerikalı bir aile.
At bu abi.
Onlar at sonra zürafa oluyorlar işte.
Ha tamam. Okey. <laughs> Tabii o zaman küçük adam.
Küçükken at gibiler. Tabii tabii.
Boynu kısa e, zürafaya at denir.
Boynu kısa. İşte basket oynatıyorlar. Basket oynata oynata boyları büyüyor gibi düşünebilirsin.
Peki.
Oğlum inanılmaz hayvanlar. Ben gerçekten yani birebir canlı gördüm mü bilmiyorum.
Çok güzel lan.
Hiçbir hay- herhangi bir hayvanat bahçesinde. Aklım gider galiba benim ya.
Hayvanat bahçelerini sevmem. Bunu kaçıncı program söyleyeceğim. Hayvanat bahçelerine karşıyım. Sevmiyorum.
Çocukken seni zorla götürmüşlerdir belki diyorum.
Gö- götürmediler.
Okey. O yüzden sevmiyorsun.
Babam da karşıydı. Babam bunun için mücadele verdi Afrika'da.
Babam hayvanat bahçelerinin ücretli olmasına karşıydı.
<laughs> Karşı. Şey ama değil mi burası?
<laughs> Ne?
Kurtarıyorlar bunları. Bu biraz dümen.
Kurtarıyorlar biraz.
Bu kurtar... Bak şimdi. Hmm.
Az önceki fil merkezi de öyle. İşte anaları babaları ölen filleri, yetim filleri biz burada yetiştiriyoruz.
Yakalayacağız.
Onların analarını babalarını kim öldürüyor acaba hafız yani, anladın mı? Önce bir onu mu öldürmesiniz acaba hayvanları yetiştiriyor? Bayağı dediğin gibi büyük dümen ya.
Doğru, doğru bir perspektif. Bak besliyorsun.
O.
Gittin burada iyi niyetle diyorsun ki vay canım benim yazık sana diyorsun.
Ha. Ha.
Veriyorsun. Ağzını yüzünü diyor.
Emiklerim diyor, dil içinde bırakırım diyor.
Biraz terbiyesiz hayvanlar mı?
Arkadaşım biraz var. Arkadaşım bununla ilgili zürafaları bana övüyor, tamam mı?
Bak bak dile bak.
Diyor ki çok güzel lan diyor, yumuşak ve büyük dilleriyle şap şap vuruyorlar diyor, tamam mı?
Ha.
Bana <laughs> övgüsü bu şekilde oldu Emrah'ın.
Gezemediğimiz yerler var.
Evet.
Demiryolu Müzesi varmış arkadaşlar.
Ayrı bir demir yolumuz yazıyor gibi yaptım.
Ha, ha, kardeşim benim.
Arkaya yazı geldi bak. Hilal.
Oğlum arkaya gelme, ortaya geliyor onlar zaten. Uhuru bahçeleri var arkadaşlar.
Bu güzel gibi geldi.
Güzel. Kayıp Cennet diye bir yer var. Orası da güzel.
Peki.
Fourteen Waterfalls diye böyle bir şelaleler falan var.
Ulan bir sürü yeri gezmemiz gerekirken biz gittik şehrin içinde mal gibi dolandık, teneke gördük, başka bir şey görmedik.
Evet. Evet.
Oğlum bunları başta söyleyecektin Ömer.
Evet. Niye? İşte güzel.
Başta diyecektin gezecektik.
Ben tenekedeyim abi.
Teneke... Ne zaman diyorum.
Evet, bence teneke. Tana Nehri'nde rafting yapın gitmişken diyorlar.
Hmm.
Yani hani başka türlü ölmüyorsanız rafting yaparken ölün gibi bir şey.
İşte o nehir bu nehir. Anladım. Burada bir şey harcamayız.
Gittikten sonra orada bir şey harcamayız.
Harcamayız.
Ama çaldırabiliriz.
Bizim elimizde daha elimizden alırlar daha ziyade.
Evet. Cebinizde ne kadar varsa o kadar çaldırabilirsiniz teknik olarak.
Yani o yüzden az parayla gitmenizi tavsiye ederiz.
Az parayla gidin.
Ama bu sefer de paran olmadı mı canını veriyorsun.
bin lirayla gidin. Mesela hayır yetmiş bin, yetmiş bin liraya. Ekstra bin lirayla gidin, yetmiş bir bin lira. Rokalar eşliğinde zürafa kavgası izleyelim mi?
Hadi. Ulan bunu ne zaman söyleyeceksin diye bekliyordum.
Wow.
Gel. Ben de ne olur film falan diyorsun ama.
Arkadaşlar izlerken bu arada şunu da söylemeyi unutmayın. Abone olun, paylaşın. Değil mi? Yorumları yapın.
Bunu esasında böyle paketleyeceksin.
Neyi? Bunu mu? Var bunun.
Daha, daha şey olur yani, kafası daha iyi.
Bunun küçükleri var. Bak kaçırdı. Bu aşağı mı çalışıyor lan?
Bir dolansa böyle, bir düğüm, dümürcük olsa onu ya.
Oğlum bir dakika. Aa bak. Ayağı uzanmış.
Ayağı da uzunmuş abi bunların.
Ayağı.
Sadece şey değil, boynu değil, ayakları da uzun.
Enerji olarak bana şey bizim yağlı güreşlere benzetiyorum abi bak. Yağlı güreşlere böyle bir kitlenirler bir gezerler ya. Arkaya davul zurna koysan yağlı güreş, ben sana diyeyim.
Farkında değil mi onun ayağını kilitlediğini?
E onun farkında pes ettirmeye çalışıyor.
Evet. Zürafa ile zebranın kavgası görenleri hayrete düşürdü.
Bak bunlar şey diyor, aman abi. Aman abi diyor. Zebra diyor ki bak aman abi kavga edecekler şimdi. Aa. <laughs> Ya yürü git ya.
Ya <laughs>
Oğlum sen kimsin oğlum ya?
T L ile doların kavgası görenleri hayrete düşürdü.